Evleniyorum Avni Baba, kuruyorum yuvamı. Hop kardeşin evleniyor, bu da davetiyen. Ayten ablacığım haftaya düğünüm var. Halay başı. Göreceğiz bakalım nasıl oynuyor. Fuat abi, benim burada bir dükkan olacaktı. <laughs> Soydular beni bugün. Bugün benim soyuluşumun ilk günü.
Güvenlik kamerası var mıydı?
Bu güvenlikçi Kemaller takacaktı. Abi haftaya, abi haftaya diye diye.
Yoktu yani.
Haftaya taktıracaktık, siz öyle yazın da.
Kapıyı kilitlemiş miydiniz?
Kapı kilitlenmemiş diyor, ihmal var diyor. Hırsızın peşinden koşarken nasıl kilitleyeceğim kapıyı? Yok dükkanı da süpüreyim öyle koşayım. Yeter, yeter. Ya dökme artık, yeter Fuat ya. Allah, ne tütün mü bu?
Limon abi.
Allah'ım.